Günaydın değerli spor severler. Dünya Kupası Avrupa elemelerinde İtalya deplasmanda biliyorsunuz İsrail'i 5-4 mağlup etmişti. Ama sonuçtan ziyade, maçtan ziyade maç sonundaki İtalyan teknik direktör Gennaro Gattuso'nun sözleri daha çok önemliydi ve adeta maça damgasını vurdu. Maçtan sonra bir ara saha karıştı sevgili dostlar. Bu arada İtalyan teknik direktör İsrailli futbolcuya çeneni kapat, burada sizinle maç yapmak bile utanç verici. Ben barış adamıyım, ben barış yanlısıyım diye İsrailli futbolcuyu haşladı. Sevgili spor severler, böylesine tepkiler de önemli ve umarız zaten İtalyan Futbol Federasyonu UEFA'ya ve FIFA'ya başvurarak İsrail'in tüm spor oyunlarından men edilmesini de istemişti. Bakalım bu netice verir mi? Vermeyeceği de belli zaten ama yine de İtalyanların bu girişimi son derece önemliydi. Değerli spor severler, böylesine önemli konuları ve haberleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun, bizi izlemeye devam edin efendim.